Selamünaleyküm değerli dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım benim maksudum sensin ve kazanmak istediğim şey senin rızandır. Mucize canlar, güzel ruhlu insanlar, bu videoda ben kimim sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Çünkü bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Neden kendimi yetersiz ve değersiz hissediyorum diye. Ben kimim? Kendimizi tanımak istiyorsak sevdiğimiz ve nefret ettiğimiz insanlara bakmamız gerekiyor. İnsan kendi gibi olanı veya olmak istediği kişiyi sever. İnsan ucu bucağı bilinmeyen varlık alemi içinde eşsiz bir konuma sahiptir. Ruhuyla, cesediyle Allah'ın en büyük sanat eseridir. Bizler ego olarak ne olduğumuzu bildiğimiz bir deneyim yaşarız. Adımız, cinsiyetimiz, görünüşümüz üzerinden bir tanımlamamız vardır elbette. Ama ikilem de işte tam bu noktada başlıyor. Çünkü öz bu tanımlamalar olmadığını biliyor. Çünkü insan sürekli gelişmek üzere yaratılmıştır. Yani devamlı aynı yerde, aynı konumda, aynı frekansta, aynı tanımda, aynı enerjide kalamaz. Bu insanın tabiatına aykırı olan bir konudur. Tasavvuftaki mertebeler de bir nevi bunu gösterir aslında. Dikkatlice incelediğimiz zaman bunu net bir şekilde görebiliriz. İnsanoğlu eşrefi mahlukat olarak yaratılmıştır değerli dostlar. Yani yaratılmış olanın en şereflisi olarak yaratıldı. En güzel konumda yaratılan insan arzın halifesidir. Yani içinde yaşadığımız bu dünya sarayının, kainatın halifesi, sultanı olarak yaratıldık bizler. Tanımlamalar, sıfatlar arttıkça bunun yarattığı sıkışmışlıklar da beraberinde artar. Bunun için düşünce ve felsefe tarihinde bu tarz arayışlara ilk yönelenler sosyete ve toplum içinde daha çok sorumluluğu, yani tanımları olan insanlar olmuştur. Ünlü filozoflar, ilim adamları, bilim adamları gibi. İnsan emaneti kübranın halimidir. Gökler, yer ve dağlar o büyüklükleriyle beraber Allah'ın emanetini taşıyabilecek kabiliyetten uzaktırlar. Onlar ancak bir insan için birer tefekkür sayfası olabilirler. Yani şu hadisi kutsi de bu konuyu çok güzel bir şekilde teyit ediyor. Ne diyor? Ben diyor ne göklere ne de yerlere sığmadım. Onlar beni içine alamadı. Fakat mümin kulumun kalbine yerleştim ben diyor Yüce Mevla. Ne dağlar ne sahralar güneşi kemaliyle gösteremezler. Fakat küçücük bir ayna net bir şekilde güneşi yansıtır. Mekandan münezzeh olan Allah'ın mümin kulunun kalbine yerleşmesini de bu misalle daha iyi anlayabiliriz.
Demek ki müminin kalbi Allah'ı bilecek hassas ve şeffaf bir aynadır. Kalp için nezargâh-ı ilahi denilmesi de bu noktadan kaynaklanmaktadır değerli dostlar. Ve bizler bugün de hala kendimizi bulmak için arayışımızı sürdürüyoruz. Çünkü özümüzde biliyoruz ki bizler günlük yaşamımızdaki tanımlamaların ötesinde bir varlığız. Peki biz kimiz? Değil mi? Biz kimiz? Cismen küçük olan insan manen bir alemdir. Bu hakikati şöyle ifade edebiliriz. İnsan küçük bir alem olduğu gibi alem de büyük bir insandır. Yani alemde ne varsa baktığımız zaman numuneleri de insanda net ve rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ruhumuz ruhlar aleminden, hafızamız levh-i mahfuzdan, hayali alemi misalden haber verir. Elementleri kainattaki elementlerdendir. Yani vücudumuzdaki tüyler yeryüzündeki ağaçlardan örnek verebiliriz. Kemikler yeryüzündeki taş ve kayalardan, değil mi? Bedenimizde cereyan eden kan ve gözümüzden, kulağımızdan, burnumuzdan, ağzımızdan ayrı ayrı akan sular yeryüzündeki nedir? Nehirleri ve çeşmelerden, madeni sulardan birer izler taşıyor. İnsanın tayyip yiyeceklerle rızıklanması hususu da gerçekten çok düşündürücü bir husustur. Yani bunu da yeşil ot veya sarı samanla gıdalanıp süt veren hayvanlara örnek verebiliriz. İnsana süt gibi latif bir gıdayı hediye olarak takdim ediyorlar, değil mi? Hatta yeri geldiğinde canlarını sunmaktan da kaçınmıyorlar. Gagasıyla yerden her türlü tanecikleri kursağına indiren tavuk ne yapıyor? Yumurta gibi lezzetli bir hediyeyi bizlere ikram ediyor. Bir örnek de işte bal arısı. Çiçekten çiçeğe dolaşıp şifalı bir balı bizlere ikram olarak sunuyor. İşte bütün bu gibi durumlar insanın ne kadar nazik ve nazenin bir varlık olduğunu gösteriyorlar. İnsanların Rabbi olan Yüce Allah bizlere çok iyi bakıyor arkadaşlar. Muhteşem ikramları ve hediyeleri var bizlere. Halbuki insan kendi zatında o kadar çok fakir bir varlık ki.
Bunu da Fatır Suresi 15. ayette güzel bir şekilde ifade ediyor Yüce Mevla. Ey insanlar diyor, siz Allah'a karşı fakir kimselersiniz. Bu ayeti insanın bu yönüne dikkat çekiyor özellikle. Fakir olduğumuzu, aciz olduğumuzu gözler önüne seriyor. Evet, isterse dünyanın en zengin kişisi olsun, herkes Allah'a muhtaçtır. Onun yaratmasına, onun rızıklandırmasına, onun ebediyet yurduna bizler muhtacız değerli dostlar. Böyle fakir bir varlığın muhatabı ilahi bir varlık olması bizler için ne büyük bir lütuf değil mi? Bazı büyük makam sahipleri alt derecedeki insanları muhatap almaktan kaçınırken bütün alemlerin Rabbi ne yapıyor? İnsanı kendine özel muhatap seçiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar diyor, ey Adem oğulları diyor, ey iman edenler diye bizlere ne yapıyor? Sesleniyor. İşte Kur'an'ın ayetleri ışığına bakıldığında insanın mahiyeti bu tarzda iken, tabi Kur'an'ın nuruyla insana bakamayanlar, Kur'an'ın nuruyla nurlanamayan insanlar da bu mahiyeti görememişler. Kimi onu bir madde yığını sanmış, kimi de maymunun bir üstünde yer alan bir hayvan olarak kabul etmiş onu. Veya ekonomik bir canlı şeklinde değerlendirmişler insanları. İnsan oysa ki mahlukatın en şereflisidir. Eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisidir insan. O gözümüzden görmediğimiz, korktuğumuz, varlığını bildiğimiz, yere geldiğinde üç harfli de hitap ettiğimiz cinler ve şeytandan dahi üstün olarak yaratılmışız bir. İnsan kendisini tanırsa yaratılmış olanların bütün özellikleri insanın kendisine mevcut olduğunu idrak edecek ve görecektir. Yani sokaktaki bir kedinin, bir köpeğin, bir kuşun, suda yüzen bir balığın bütün özellikleri insanla vardır. Hatta Yüce Allah insanı yaratırken kendi ruhundan üfleyerek bizlere 99 esmasının enerjisini yükledi değil mi? Yani bizleri halifesi olarak yaratırken sadece et, kemik ve ruh vermedi bizlere. Kendi özelliklerinden de yükleyerek bizlere vermiş olduğu değeri gösterdi bu şekilde. Buraya kadar insanın ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalıştım. Şimdi kendini tanımayan insan da ne yapıyor? Kendini değersiz hissediyor. Değersizlik ya da değersizlik duygusu genellikle umutsuzluk ve önemsizlik gibi duygular içerir. Umutsuzluk şeytandan, umut etmek Allah'tan demiştik. Bu tür duygular genellikle depresyonun yaygın bir belirtisi oluyor arkadaşlar. Değersizlik duygusu birçok insanın içinden çıkamadığı Bir engel olarak da görülüyor. İnsanlar olumlu şeyler varken genelde hayatın olumsuz yönlerine odaklanmayı tercih ediyorlar. Bu durum her şeyin yanlış olduğunu, hayatta hiçbir şeyin iyi olmadığını hissettirebilir bizlere. Zamanla değersizlik veya suçluluk duyguları ya da işe yaramazlık hissi ortaya çıkabilir. <clears throat> Az önce bahsettiğim gibi insan yaratılışta mucizevi ve değerli olarak yaratıldı. Kendisini tanımayan, kendi değerini, amacını bilemeyen insanlar da hayatta yaptıkları her şeyde birçok eksiklik hissederler. Kendisine iyi geleceğini düşündüğü şeyleri yapmaya çalışırlar. Belki de o iyi düşünmüş olduğu şeyler de kendisine en çok zarara veren şeylerdir ki bunlardan bir tanesi mesela mesleki seçimler. Genelde işte üniversite sınavlarında meslek tercihi yapılırken yapabileceği alanların haricinde anne babayı mutlu etmek için seçilen meslekler insanları genelde rahatsız, mutsuz ve değersiz hissettiriyorlar. İnsanın kendisini tanıması için de genelde arkadaşlar bazen kendisine dışarıdan bakması gerekiyor. Şimdi söyleyeceğim şeyi ister videoyu durdurun yapın, isterseniz de not alın, video bittikten sonra uygulayın. Gözünüzü kapatın, sakin bir ortamda derin bir nefes alın ve nefesinizi yavaşça bırakın. Ve kendinize şu soruyu sorun. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin diye kendinize cevap gelene kadar bu soruyu sorun. Ve arkasından da eğer kendini seni tanıyan insanlara sorsaydın, senin hakkında iyi veya kötü olarak ne söylerlerdi? Bir de bu soruyu sor kendine. Beyin çok güzel bir makinedir değerli dostlar. Her şeye bir cevap bulabilir. Sonsuz hayal üretebilir. Sonsuz mazeret üretebilir. Yaratım gücü vardır çünkü. Hiçlikten hiçliğe yaratım yapan bir makinedir aslında beyin. Tabii bu süreç etrafımızdan, içinde bulunduğumuz ortamdan, etkileşimde olduğumuz insanlardan, hormonal dengemizden ve hatta yediklerimizden de etkilenir. Beyin süptil ve süptil olmayan enerjileri duyumsayıp bir şeye çevirir. Bir dekoder, bir uydu alıcısı gibi çalışan bir enerjisi vardır beynin. Ve bu sonsuza kadar gidebilir. Sonsuza kadar sen kimsin diye soracak olursak kendimize bununla ilgili de sonsuz cevaplar alırız. <clears throat> Ama aslında sen kimsin? Gerçekte sen kimsin? Hangi cevapsın sen? Seçtiğimiz insan olduğumuzu zannederiz. Ama bu tanımlamaların hepsi de bir limitasyon oluşturuyor bizde. Yani sonsuz enerjiyi alır ve bir sınırın içerisine koyarız onu.
Ama bu imkansızdır. Aslında yaptığımız diğer tarafı görmezden gelerek sonsuzluğun içinde kendimize bir ne yapıyoruz? Sınır oluşturuyoruz. Bir sınır koyuyoruz kendimize. İşte bizim de yapmaya çalıştığımız spiritüel gelişim alanlarında olsun, ruhsal uyanış, ne bileyim, içsel evrim ve kişiselgelişim çalışmalarında derinleşme dediğimiz bu sınırın limitlerini biraz daha genişletmek veyahut da bir süreliğine bu sınırdan dışarıya çıkıp çevremize, etrafa bakmaktır. Yani deneyimler işte bize bu şansı veriyor çoğu zaman, dışarıya çıkıp bakmayı. Bunu ibadetle yapabiliriz, nefes çalışmalarıyla yapabiliriz, dansla yapabiliriz, müzikle yapabiliriz, farklı farklı ruhsal yolculuklarla bunları gerçekleştirebiliriz. Birçok şeyle olabilir bunlar. Kendimizi bildiğimiz şeyin dışındaki deneyimler bu nedenle bizi zenginleştiriyor. Zenginleştirme aslında çok güzel bir kavramdır. Çünkü kadim öğretilerde de söylenen içinde bulunduğumuz bu düzlemdeki evrenin sonsuz zenginliğe sahip olduğudur. Bizler sadece bunları ne yapıyoruz? Kullanamıyoruz. Çünkü kendimizi ne yaptık? Bir sınırın içerisine koyduk. Kendimizi bir sınırın içerisinde değerlendirdik. Bunlar da ne yapıyor? Bu sınırın içerisinde olmuyorlar. Bazı durumlara yetersiz olduğumuzu hissediyoruz. Beceremediğimizi hissediyoruz. Bazen de ben bunu böyle yapan insanım, beceren insanım diye biliyoruz. Yani hem negatif hem de pozitif cümlelerle yapılan tanımlamalar önümüzde bizlere bir sınır oluşturuyor. Yani bir nevi konfor alanı oluşturuyoruz kendimize. Çünkü konfor alanının içinde ne olduğunu biliyoruz ya da bildiğimizi zannediyoruz. Orası bize güvenli geliyor. Sen kimsin sorusunun cevabı aslında şu şekilde olabilir. Sen hepsisin. Evet, sen hepsisin. Ve hali hazırda olmak istediğin insansın sen. Ama oraya ulaşmanın yolu yok. Çünkü bunu bir şekilde yarattığımız o sınırla ne yaptık? Sınırlandırdık. Şu an kendinize birkaç dakika verin ve içinde bulunduğunuz enerji durumunu tanımlamadan kaydetmeye çalışın kendinizi. Derin bir nefes alın ve sadece nasıl hissettiğinizi kaydedin.
Hissedin, deneyimleyin, sonra da şunu hayal edin. <clears throat> Bir anda bu dünyada utanç, zorunluluk, kim ne der, kim ne düşünür ve gereklilik terimleri ortamdan tamamen kalksaydı, nasıl hissederdiniz kendinizi? O zaman siz kim olurdunuz? Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rahman ve Rahim olan Rabbime emanetsiniz. Işığın olduğu yerde karanlığın hükmü olmaz. Sevgiyle kalın.